Trollcüsü Eren Esinler'den herkese merhabalar. Ben Eren. Bugün sizlerle şu kamerayı döndüreyim. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yeni bir ürün incelemesinde bölümündeyiz. Bugünkü yine bir slime ama farklı bir slime arkadaşlar. Bu slime Slimetery slime denen iğrencimizi bir iğrenç. Yani ben de o kadar iğrenen bir insan değilimdir normalde. Evet, şimdi bunu çıkartalım, yerinden oynatalım. Bunun için küçük buraya sığan bir çatal lazım. Şunu sokuyoruz. Resmen kendini içeri çekiyor. Tamamdır. Gördüğünüz gibi slime'ımız bu. Ben elime bir peçete almadan gelemem. Peçete yok. Ürünümüz bu arkadaşlar. Şimdi bu kapağının içindeki maddeye bakalım sizlerle. Kapağını açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben tersten yırtmıştım zaten de. Böyle şeyler var. Bunlar ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Böyle göz falan takmak istiyorsunuz takın. mister Slime, mister Boncuk falan gibi. Bu ne ya? Bu ne böyle? Sok slime'ı sok. Sok. Hmm, merhaba. Yapışıyor mu la bu? Anam. Yapışıyor valla. Bak da yapışıyor. Bizim diğer slime'dan kat kat daha fazla büyük, pahalı ve yapışıyor. on beş T L'ye aldım ben bunu ya. Of. Çatalı emdi bırakmıyor. Bırak la çatalı. Diğerini de hemen sizin derimin önünde açıyorum. Anam, o neydi? Abo! Osurdu. Bu da obur. Bu ne lan? <laughs> Bu buna yapışsın. Az. Niye böyle anlamadım ben de. Güzel ya bunlar. Bayağı ilginç bir slim gibi. Oha. Yarın da yeni bir ürün incelemesi yapacağım arkadaşlar. Ne oluyor lan? Kayna kaynıyor, kayna kaynıyor, kayna. Evet arkadaşlar. Yani bayağı güzel. <laughs> Bunlar da güzel iz çıkarttı. Yani çok iğrenecek bir şey, bir kısmı yok bak, bak bakarsanız. Bunu da alayım. Yani çok iğrenecek bir kısmı yok ve kokmuyor. Kokmuyor diyeyim. Kokusu gelmedi bana. Şunu beğendim bak. Bunu çok beğenmedim. Izgara köfte. Uh. Ve gaz ve gaz. Hop burada, hop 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 burada, hop hop. Bu slime var. Gerçekten bunu yaptıktan sonra elinizi yıkamanız lazım. Mutlaka yapış yapış bir his veriyor size. Ve aynı ıslak bez gibi ya. Zaten ıslak da. Çok, bu çok tatlı değil Karton slime'dan. Allah uçurdu. Çok da Allah. Bunlar bu bunlar birbirine yapışmıyor. Büyük ihtimalle. Çok tatlı. Hemen koyalım. Koyulmak istemiyor. Serbest kalmak istiyor. Bu ne ya? Gir oğlum içine.
Gir lan pıhtı. Önce seni sokalım, sen daha akıllısındır. Gir. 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 Kendin girersin artık sen. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.